Sensör takma zamanımız. Bir de açıyoruz. Bu şekilde çıkıyor. Burada ayakları var. Sensör ve burada üzerinde yenisi var. Bunu böyle bu şekilde takıp bastırıyoruz. Hiçbir yere tutmadan bu iki ayağı bastırıp elimizi yukarı çekiyoruz. Buraya geldi sensör şu an. Kızım kolunu şöyle kıvırır mısın bebeğim? Böyle gel.
Böyle mi?
Evet böyle anneciğim. Şimdi sensörü takacağız. Evet. Şuraya takalım. Sıkma kendini tatlım. Rahat ol. Korkma. Taktım bak. Bunu böyle söküyoruz. Ve böyle bantıyı da bir yapıştıralım. Evet. Bu elimizdeki son sensör çünkü dikkatli olmamız gerekiyor. Başka yedeğimiz yok. Sensör bantları kullanamıyoruz çünkü bizde yara yapıyor. Alerji spreyleri denedik. Birçok şey denedik. Hiçbir işe yaramadı. Sporcu bantlarını alıp bu şekilde üzerinde delikler açarak onları yapıştırıyoruz. Çünkü biz başka türlü çözüm bulamadık sensör alerjisine. Dön bebeğim kolunu böyle. Tamam, şimdi bunu vericiyi takacağız. Buradan çıkarıyoruz bu şarj aleti. Şarjı doldu. Işığı yanıp sönmüyor çünkü artık. Bunu buraya takacağız. Sensörü buradan açacağım şimdi. Sensörü kapattım çünkü. Sensör ayarları. Sensörü açıyoruz. Sensör bağlantılarına getirdim. Bunu takalım. Evet. Buradan yeni sensörü başlat yapacağım. Işık yanmasını bekledim. Yandı. Başlattım. O vericiyi ararken ben de bantını yapıştırayım. Şu an sensör vericiyi arıyor. Isınıyor diyor. Buldu.
Isınıyor.
Üzerine bantlayacağız. Yaklaşık 2 saat ısınma süresi oluyor. 2 saat sonra kalibrasyon istiyor. 2 saat sonunda parmaktan ölçüp şekerini girip kalibrasyon edeceğiz. Bir haftanın sonunda sensörün süresi dolmuş olacak. Biz öbür bantları kullanamadığım için bu şekilde üzerine de böyle bir çoraptan kestiğim kolluğu takıyoruz. Getir kuzucuğum. Sensörü korumak için.
Bugünlük işlemimiz şu an bu kadar. 2 saat sonra kalibrasyon istediğinde kalibrasyon yapıp işlemimizi tamamlamış olacağız.